Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz çözeltilerin koligatif özellikleri. Bu konu hem 10. sınıfta hem 11. sınıfta var. 10. sınıfta daha ziyade kavramsal ve yorumsal olarak karşımıza çıkarken 11. sınıfta daha ziyade hesaplamaları ile ilgili işlemler göreceksiniz. Dolayısıyla biz burada öncelikle kavramsal kısmını iyi öğrenmemiz lazım. Çözeltilerin koligatif özellikleri nelerdir? Çözünen taneciklerin kimyasal özelliklerine değil, derişimlerine bağlı olan özelliklere biz koligatif özellikler diyoruz. Mesela buhar basıncı düşmesi, kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması ve ozmotik basınç koligatif özelliklerdir. Koligatif özelliklere geçmeden önce bazı temel kavramları gözden geçirmek lazım. Nedir bunlar? Saf sıvıların kaynama ve donma noktaları sabittir. Yani bir sıcaklıkta kaynarlar ve bir sıcaklıkta donarlar. Tersi de aynı şekilde bir sıcaklıkta erirler ve bir sıcaklıkta yoğunlaşırlar. Hal değiştirme sıcaklıkları saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Moleküller arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların, biz bunlar için uçuculuğu az sıvılar diyoruz. Kaynama noktaları da büyük olur. Yani moleküller arası çekimin artması kaynama noktasında doğal olarak artmasına neden olur. Bir sıvı içerisinde uçucu olmayan bir katı çözündüğünde, buradan kasıt şu, bulunduğu şartlarda buharı olmayan katı anlamında, kaynama noktası artar arkadaşlar. Buhar basıncı ve donma noktası azalır. Buhar basıncı düşmesini inceleyelim. Bir çözücüde uçucu olmayan bir katı çözündüğünde tanecikler arası çekim kuvveti saf çözücüdeki moleküller arası çekim kuvvetinden daha fazla olur. Neden böyle olur? Şimdi mesela suyun içerisinde tuz çözdünüz veya şeker çözdünüz. Tuz veya şekerin su molekülleriyle olan etkileşimi su ve su molekülleri arasındaki etkileşimden daha fazladır. Dolayısıyla sıvının buhar haline geçmesi zorlaşacaktır. Ayrıca sıvının buhar hale geçmesi miktarı da azalır. Neden dolayı? Şimdi saf suyu düşünürsek saf suda yüzeyde sadece su vardır. Dolayısıyla yüzeyin tamamından sıvı halden buhar faza geçiş olur. Ancak örneğin tuzlu su veya şekerli suyu düşünürsek artık yüzeyde sadece su yoktur. Yüzeyde tuz da vardır, şeker de vardır. Dolayısıyla yüzeydeki su miktarı azalmıştır. Bunun neticesi olarak ne olur? Buharlaşan molekül sayısı da azalır. Bundan dolayı aynı sıcaklıktaki saf çözücünün buhar basıncı karışımın buhar basıncından fazla olur. Tabi buradaki karışımdan kastımız tuzlu su, şekerli su gibi uçuculuğu az olan maddelerin çözünmesiyle oluşan sistemlerdeki buhar basıncı. Suyun içerisinde siz alkol çözerseniz o zaman karışımın buhar basıncı artar. Grafikten bunu inceleyelim. Şimdi su 100 derece sıcaklığa geldiğinde 760 mm civaya ulaşır. Bundan dolayı bir atmosfer basıncın olduğu yerde su 100 derecede kaynar. Ancak tuzlu suyun 760'a ulaşması için daha yüksek sıcaklığa gelmesi lazım. Bu tabii çözdüğümüz madde miktarı ile alakalı olarak artar. Örneğin 103 derecede kaynadığını farz edersek 103 derecede ne olur arkadaşlar? 760'a ulaşır. Dikkat ederseniz kaynamaya başladıktan sonra da bu eğri devam ediyor. Neden dolayı? Çünkü kaynama devam ederken aynı zamanda tuzlu suyun sıcaklığı da artar. Burada herhangi bir sıcaklıktaki bize buhar basıncının sorulduğunu farz edelim. Örneğin 60 derecedeki buhar basıncını sorsun. Dikkat ederseniz 60 derecedeki buhar basıncı incelediğimizde suyun 60 derecedeki buhar basıncı tuzlu sudan nedir arkadaşlar? Büyüktür. Bu da içerisinde uçucu olmayan bir madde çözdüğümüzde buhar basıncının düşmesinin en güzel göstergesidir. Biraz evvel de söyledim, 11. sınıfta bunların hesaplamalı örnek türleri yapılacak. Kaynama noktası yükselmesine gelelim. Sıcaklığı artırılan sıvıların buhar basıncı artar. Ancak nereye kadar bu artış devam eder? Bu artış sıvının bulunduğu ortamın basıncına eşit olana kadar devam eder. Sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda da sıvı kaynamaya başlar. Bundan dolayı sıvıların kaynama noktası bulundukları ortamın basıncı arttıkça artar. Bunları da öğrenmeniz gerekiyor. Kaynama noktasını etkileyen faktörler nelerdir? Birinci olarak cins etkiler. İkinci olarak dış basınç etkiler. Dış basınç arttıkça artar, azaldıkça azalır. Kaynama noktasını etkileyen son faktör de nedir arkadaşlar? Safsızlıktır. Yani içerisinde bir madde çözdüğümüzde kaynama noktası değişir. Bir grafik üzerinde yapmış olduğumuz ifadelerin açıklamasını yapalım. Örneğin su içerisinde uçucu olmayan bir katı çözdük ve bunun bir atmosferde ısıtıp kaynatmak istedik. Şimdi bu grafiği incelersek dikkat ederseniz kaynamaya başlama noktası 1 atm basınçta tuzlu su veya şekerli su gibi maddelerde 100 derecenin üstünde bir sıcaklıkta kaynama olayı başladı. Burada A noktasında kaynama başlar arkadaşlar. Peki şu AB aralığında ne olur? AB aralığında su miktarı sürekli azalır buharlaşmadan dolayı. Dolayısıyla çözeltinin derişimi artar. AB aralığında çözeltinin derişimi arttığı için kaynama noktası da artar. B noktasına geldiğimiz anda artık çözeltimiz doygun çözelti olur. Yani su buharlaşırken eşdeğer oranda çözülmüş olan katı da çökmeye başlar. Dolayısıyla çözeltinin derişimi B ve C aralığında değişmediği için kaynama noktası da burada değişmez. Ancak kaynama dikkat ederseniz A'da başladı, C noktasında bitti. Dolayısıyla burada bir kaynama sıcaklığından bahsedemeyiz. Sadece kaynamaya başlama sıcaklığından bahsederiz. O da A noktasındaki sıcaklık değeridir. Öğrenci arkadaşlara burada en çok vurguladığımız noktalardan bir tanesi de şudur.
A noktasına geldikten sonra sıvının kaynamaya başladığı andır bu. Artık buhar basıncı değeri kesinlikle değişmez. Neden? Sıvı artık dış basıncı eşitlenmiştir. Öğrenci arkadaşlarım bize burada şöyle bir itirazı olur. Hocam derler, AB noktasında sıcaklık arttı. Neden buhar basıncı değişmez? Çünkü sıcaklık buhar basıncı artırır ifadesi var. Bu bölgede artık maddemiz kaynamaya başladığı için ve bu bölgede madde sıcaklığı artarken derişimi de arttığı için buhar basıncı değişmez. Dolayısıyla bunu özellikle vurguluyorum. AB ve BC aralığında buhar basıncı değişmeyecektir. Bir örnek üzerinde bu grafiği biraz daha kavrayalım. Aşağıdaki grafik bir atmosfer dış basınçta bir miktar tuz çözünerek hazırlanmış sulu çözeltisinin ısıtılma grafiğidir demiş. A noktasında çözeltinin buhar basıncı dış basıncı eşit olur. Arkadaşlar burada A noktasında kaynama başlar. Kaynamanın başlaması demek çözeltinin buhar basıncının dış basıncı eşit olması demek doğrudur. AB aralığında çözeltinin yüzde derişimi artar demiş. Biraz evvel vurguladık bunu. AB aralığında su buharlaşır. Su buharlaştığı için çözeltinin derişimi artar. Zaten bundan dolayı da kaynama noktası artar demiştik. Dolayısıyla yüzde derişimi artar doğrudur. Kaynamaya başlama sıcaklığını 100 derece yapmak için dış basınç artırılmalıdır demiş. Bu ifade yanlıştır. Neden? Kaynama noktası ile dış basınç doğru orantılı dedik. Dolayısıyla biz bu çözeltinin kaynama noktasını 100 derecede başlamasını istiyorsak dış basıncı 1 atmosferin altına çekmemiz lazım. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 2 olur. Donma noktası düşmesi nedir? Bir sıvıda uçucu olan veya olmayan fark etmez herhangi bir madde çözündüğünde çözeltinin donma noktası saf sıvıdan her zaman azdır. Donma olayı daha düzensiz bir durumdan daha düzenli bir yapıya geçiştir. Bunun için sistem enerji vermelidir. Çözelti dediğimiz yapılar çözücüden daha düzensiz olduğundan dolayı daha düzenli hale gelmeleri için daha fazla enerji vermeleri gerekir. Bundan dolayı da donma noktası her zaman saf çözücüden az olur. Kışın buzlanmayı önlemek için yolların tuzlanması, uçak pistlerinin alkolle yıkanması, arabalarda antifriz kullanılması donma noktası düşmesine örnek verilebilir. Bir grafik üzerinde incelersek bunu, dikkat ederseniz su 0 derecede donmaya başlıyor. Donarken bu aralıkta sıcaklığı da değişmiyor. Ancak örneğin tuzlu su veya şekerli sudan bahsedersek dikkat ederseniz sıfırın altında bir eksi T sıcaklığında donma başlıyor. Burada da dikkat ederseniz donma esnasında sıcaklık azalmaya devam ediyor. Yani sabit değil. Peki burada ne oluyor? Arkadaşlar donma sırasında donup ortadan ayrılan kısım çözücü kısımdır. Bundan dolayı donma sırasında yine çözeltinin derişimi artar. Yani safsızlık arttığı için donma noktası da düşmeye devam eder.
Doymamış çözeltinin doymuş hale gelene kadar donma sıcaklığındaki azalma hızı biraz daha fazladır. Doymuş çözelti olduğunda bu hız yavaşlar, neredeyse sabit bir eğri oluşur. Aşağıda verilen kapta dipteki çözülmemiş şeker ile şeker çözeltisi dengededir demiş. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Bu çözelti doygun bir çözeltidir. Çözebileceği kadar çözmüş, çözemediği dibe çökmüştür. Kaba sabit sıcaklıkta şekerin tamamı çözülene kadar su eklendiğinde çözeltinin aşağıda verilen özelliklerden hangisi değişir demiş. Burada sıcaklık sabitken biz buraya su eklersek bu suyla eşdeğer oranda şeker çözünür. Dolayısıyla şeker suyla eşdeğer oranda çözündüğü için çözeltimizin doygunluk değeri yani yüzde derişimi değişmez. Yüzde derişimi değişmediği için buhar basıncı, kaynama noktası, donma noktası ve yoğunluk değişmez. Ne zamana kadar? Katı bitene kadar. Eğer şeker bittikten sonra sen su eklemeye başlarsan çözeltimiz artık seyrelmeye başlar, derişimi azalır. Derişimi azalırsa ne olur? Derişim azalırsa buhar basıncı artar, kaynama noktası azalır, donma noktası artar, yoğunluk azalır arkadaşlar. Peki çözelti kütlesi ne olur? Burada çözelti kütlesi eklediğim su kadar ve çözünen şeker kadar artacaktır. Başka bir örnekle devam edelim. Saf su, %5'lik tuzlu su, %10'luk tuzlu su. Yukarıda verilen sulu sistemlerle ilgili aynı sıcaklıkta buhar basıncı en büyük olan 1'dir demiş. Saf sunun buhar basıncı doğal olarak tuzlu su çözeltilerinden daha büyük olacak. Doğru bir ifadedir. Aynı ortamda donma noktası en küçük 2'dir demiş. Buna dikkat edelim. Öğrencilerimizin en çok hata yaptığı noktalardan bir tanesi bir çözeltide tuz yüzdesi arttıkça, yani çözünen madde miktarı arttıkça kaynama noktası artarken donma noktası da azalır. Dolayısıyla üçüncüsünde safsızlık daha fazla olduğu için 3 numaralının donma noktası en küçük olacak. Bu ifade yanlıştır. Aynı ortamda kaynama noktası en büyük olan 3'tür demiş. Dolayısıyla zaten biraz evvelki izahta bunun doğru olduğunu söyledik. Cevabımız 1 ve 3 olur. Devam ediyoruz. Başka bir örnek. Birinci saf su, ikincisi %20 alkol içeren çözelti, üçüncüsü %30 alkol içeren çözelti. Bize bununla ilgili bilgiler verilmiş. Etil alkolün kaynama noktası 78 derece, donma noktası eksi 114 derece. Bununla ilgili demiş ki aynı sıcaklıkta buhar basıncı en büyük olan 3'tür demiş. Biraz evvel de anlatmıştım. Alkol daha uçucu bir madde olduğu için %30 alkol içeren çözeltinin buhar basıncı ne olur? Saf sudan büyük olur. Yani bunların buhar basınç sıralamasını yaparsak en büyük 3 olur, sonra 2, sonra 1 olur arkadaşlar. Peki donma noktası nasıl olacak? İçerisinde madde çözdüğümüz zaman donma noktasının azaldığını söyledik. İçerisinde en fazla alkol bulunduran %30'luk çözeltinin donma noktası en küçük olur. Dolayısıyla donma noktasında en büyük değeri de birincisi yani saf su oluşturur.
Peki kaynama noktasını nasıl yorumlarız? Zaten biz bunu ısıttığımız zaman belli bir sıcaklığa geldikten sonra alkoller zaten buharlaşıp gidecektir. Dolayısıyla burada aynı ortamda kaynama noktası 3 demek yanlıştır. O zaman bu bilgilere göre hangisi doğru olur? Buhar basıncı en büyük 3 doğrudur. Donma noktası en küçük 1 demiş, yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız 1 olur. Başka bir örnek, 0 derece sıcaklıkta saf su ve amonyum klorür kullanarak 3 farklı çözelti hazırlanmış. 50 gramda 12 gram amonyum klorür çözülmüş, 100 gramda 25 gram, 200 gramda da 55 gram çözülmüş. Burada bir değer de verilmiş. 0 derece sıcaklıkta 100 gram suda en fazla ne kadar madde çözünüyormuş? 25 gram. Şimdi arkadaşlar 100 gramda en fazla 25 gram çözünüyorsa 50 gramda en fazla ne kadar çözünür? 12,5 gram çözünür. 200 gramda en fazla ne kadar çözünür? 50 gram çözünür. 50 gram suda 12 gram amonyum klorür çözersek bunun anlamı nedir? Bunun anlamı bu çözeltimiz doymamıştır. Neden? 0,5 gram daha aslında tuz ne yapabilir? Çözebilir. 100 gramda 25 gram amonyum klorür çözersek ne olur? Çözebileceği maksimum miktarı burada çözmüştür. O zaman şunu diyebilir miyiz? İkincinin derişimi, yüzde derişimi birden daha büyüktür. Peki 200 gram suya 55 gram amonyum klorür atarsak ne olur? 200 gramda en fazla ne kadar çözünür dedik? 50 gram. O zaman biz buraya 55 gram attığımızda 5 gramı çökecek. Neticede yine 50 gram çözünmüş olacaktır. O zaman bunun anlamı nedir? Bunun anlamı 2'nin ve 3'ün yüzde derişimi aynıdır. Yani yüzdesel oranlara bakacağız burada. Bunu da şu şekilde yazabilirsiniz. Birinci çözeltideki oran 12 bölü 50. İkinci çözeltideki oran 25 bölü 100. Üçüncü çözeltideki oran 55 bölü 200 değil arkadaşlar. Çünkü 5 gramı çözünmeyecek. 50 bölü 200'dür. Dolayısıyla yüzde derişimi 2 ve 3'ün eşittir. Dolayısıyla kaynama noktası ve donma noktasını sıralarken biz bu yüzde derişime bakıyorduk. O zaman ne olur burada? 2 ve 3'ün çözünen miktarı daha fazla olduğu için donma noktası da daha küçük olur. Donma noktası sıralaması C'deki gibi olur. 2 3'e eşittir. 1'in daha büyüktür. Önemli bir soru tipi bu. Altını tekrar çiziyorum. Özellikle 11. sınıfta çözünürlük konusunda bu biraz daha bu soru tarzları irdelenecek. Koligatif özelliklerin sonuncusu ozmozdur. Ozmoz nedir? Ozmozda çözücü olan, eğer su kullanmışsak burada su, yarı geçirgen bir zar aracılığıyla derişimin düşük olduğu yerden yüksek olduğu yere geçişidir. Şimdi buradaki derişimin düşük olması demek suyun miktarının çok olması demektir. Aslında mantık şudur: suyun kütlece yüzdesinin çok olduğu yerden az olduğu yere geçiştir.
Örneğin su ve şekerli su arasına biz yarı geçirgen bir zar koyarsak saf suyun olduğu bölgeden şekerli suyun olduğu bölgeye bir su geçişi olur. Burada şekerli su saf suyun olduğu yerden suyu çeker kendisine. Ne zamana kadar devam eder? Burada bir H fazla yükseklik oluşana kadar. Buradaki H yüksekliğin yaptığı basınç çekme kuvvetine eşit olduğunda da su giriş çıkış hızı eşit olur ve seviyelerde bir değişiklik meydana gelmez. Ozmoz dediğimiz olayda ozmotik basınç da budur işte. Suda çözülmüş maddelerin çok olduğu kısım, çözülmüş maddelerin az olduğu kısma bir emme kuvveti uygular. Biz bu emme kuvvetine ozmotik basınç diyoruz. Bitkilerde suyun köklerden ozmoz yoluyla yapraklara iletilmesi yine günlük hayatta karşılaşacağımız önemli ozmozlardan bir tanesidir. Gıda maddelerinin bozulmasını geciktirmek için de yine aynı şekilde ozmoz olayı kullanılır. Mesela biz bunu turşuda ve reçelde görürüz. Turşu ve reçelde bol miktarda madde çözündüğü için oralarda zararlı bakteriler yaşayamaz. Neden dolayı? Çünkü su kaybederler. Su kaybettikleri için de hücreleri büzüşür ve ölür arkadaşlar. Hücre zarları da bir çeşit yarı geçirgen özellik gösterir. Hücre içi sıvının belli bir ozmotik basıncı vardır. Bundan dolayı tedavi amacıyla vücuda verilen serum gibi sıvıların ozmotik basıncının vücudun ozmotik basıncına eşit olması gerekir. Aksi takdirde hücre su kaybeder veya su alarak şişebilir. Bir de ters ozmoz olayı vardır. Nedir ters ozmoz? Eğer biz derişimin çok olduğu yere yeterli bir basınç uygularsak ki bu emme kuvvetinden daha büyük bir basınç, o zaman zoraki bir şekilde şekerli suyun olduğu yerden saf suyun olduğu yere bir su geçişi meydana gelir. Biz ters ozmoz yoluyla suyun, içme suyunun yeterli olmadığı yerlerde deniz suyundan içme suyu elde edebiliriz. Ozmozu farklı şekilde de karşımıza çıkabilir. İlla çözeltilerin birbiriyle temas etmesine gerek yok. Aralarında yarı geçirgen zara gerek yok. Kapalı bir sistemde iki ayrı kaba seyreltik ve derişik çözelti koyduğumuz zaman seyreltik çözeltideki buharlaşma hızı derişik çözeltiden daha fazla olacaktır. Dolayısıyla bu kapalı sistemde buhar miktarı derişik çözeltinin normalde sahip olabileceği buhar miktarından fazla olacağı için aslında burada şöyle bir olay meydana gelir. Seyreltik çözeltinin olduğu yerden derişik çözeltinin olduğu yere su geçişi meydana gelir. Bu su geçişi ne zamana kadar devam eder? Her iki kaptaki derişimler eşit olana kadar devam eder. Yalnız burada bir noktanın altını çizmek istiyorum. Eğer ben burada seyreltik çözelti yerine saf su koymuş olsaydım ne olurdu? Burada iki tarafın derişiminin eşit olma şansı olmayacağı için bu durumda saf suyun tamamı arkadaşlar derişik çözeltinin bulduğu kaba geçerdi. Bunu evde siz de rahatlıkla deneyebilirsiniz.
Kapalı bir sistem, bir leğen koyabilirsiniz. Bir tanesine saf su koyun, diğerine şekerli su. Bir müddet beklerseniz şekerli suyun olduğu kısmın su miktarının gittikçe arttığını, saf suyun olduğu kısmında su miktarının azaldığını göreceksiniz. Bununla ilgili bir örnekte bakalım. Derişimleri farklı AB tuzlu su çözeltileri şekil 1'de olduğu gibi aralarında yarı geçirgen zar bulunan cam kolonlara eşit seviyelerde dolduruluyor denmiş. Bir süre beklendiğinde şekil 2'deki durum oluştuğuna göre. Şimdi dikkat ederseniz ne olmuş burada? A bölgesinde su miktarında bir yükseklik meydana gelmiş. Demek B'nin olduğu yerden A'nın olduğu yere su geçişi var. Hemen burada adını koyun bunun. Kafanızdan, zihninizden yapmaya çalışmayın. Su B'den A'ya geçmesi ne anlama geliyor? Demek ki A'nın derişimi B'nin derişiminden daha büyük. Neden? Çünkü biz ne demiştik? Derişimin az olduğu yerden çok olduğu yere su geçişi olurdu. Şimdi bunu yazdıktan sonra yorum yapması kolay olur arkadaşlar. B çözeltinin kaynama noktası A çözeltiden büyüktür demiş. A'nın derişimi daha büyük olduğu için kaynama noktası daha büyük olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. A çözeltisinin buhar basıncı B çözeltisinden büyüktür demiş. Burada da yine tam tersi bir olay var. A'nın derişimi büyükse buhar basıncı küçüktür. Biz ne demiştik? Bunu tekrar burada vurgulayalım. Derişimle kaynama noktası doğru orantılıdır. Ancak derişimle buhar basıncı ve donma noktası neydi? Ters orantılıydı. Dolayısıyla derişimi büyük olanın kaynama noktası büyüktür. Donma noktası ve buhar basıncı küçüktür. O zaman bu da yanlış. Şekil 2'deki durumda su giriş çıkış hızı eşittir demiş. Artık burada sistem dengeye geldi. Dengeye geldiği için su giriş çıkış hızı eşit oldu. Dolayısıyla 3 numaralı ifade doğrudur. Cevabımız yalnız 3 olur.